Ya dur bir sakin arkadaşlar.
Gözde, ben hiç korkmuyorum. Gözde.
Ne korkmuyorsun oğlum?
Bakalım biz korkacağız mı?
Sen bu içerik nasıl bir şey biliyor musun sen?
Ben korkmuyorum. Ben Gözde'yi sakinleştirmeye geldim buraya.
Felaket bir şey geliyor.
Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. <laughs>
Ne oldu lan?
Ya bugün var ya mahvetti ya beni. <laughs> Vallahi mahvoldum amına koyayım.
Bu neyle uğraşıyor la?
<laughs> Bir saniye şu şeyi de alayım, tabağı da alayım kalkmış ki. <laughs> Abi koltuğumu sikiyorum. <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum yürüye oturamıyor lan. Oturamıyor.
Geldim arkadaşlar, bekleyin. Baba yani ağır bir kaşıntı var ya niyeyse. Bakacağım Aytom, amına koyacağım. Lan şey mi bitti la? Kulaklık mı gitti acaba?
Geliyor mu?
Şaka şaka.
Bu ne oğlum?
Lan yok yok Aytom, sikeceğim atacan linki amına koyayım ya. Hı? Annem de böyle böyle vuruyor işte. Mallar her yerde ya.
Oğlum biz böyle bir ruh
Senin ağzına sıçarım artık.
Neye sıçacaksın?
hastasıyız.
Ağzıma sıçan sıçmış.
Ne?
Hayır yani.
Yepyeni bir korku bölümüne, paranormal videolara tepki bölümümüze öncelikle hoş geldiniz.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz. Nereye gidiyorsun sen?
Anlarsın ya.
Neyi anlarsın ya?
Ya sabahki mevzuyu döndüreceğim şimdi ya. Fazla dillendirmek istemiyorum ben böyle şeyleri biliyorum.
Sabah mı? Sabah ne mevzusu vardı la?
Oğlum mal mısın ne sus işte.
Oğlum mal.
Anlarsın.
He?
Sen anlarsın anlarsın.
Vallahi anlamıyorum oğlum, ne?
Oğlum beni bekliyordun ya hani falan filanlı. Oğlum ne zorlanıyorsun bu kadar ya?
Oğlum ne için beklediğimi söylesene, mal mısın sen la?
Ya söylemek istemiyorum. Ağzımı açmayacağım ya. Açmayacağım ağzımı. Sen de söyleme. Dillendirme fazla.
Oğlum ne olduğunu bana söyle. Tamam yayını kapattım, hadi söyle. Vallahi sesi kapattım yayını. Söyle, nereye gidiyorsun?
Allah çarpsın gitmiyor. Kur'an'ın nimet çarpsın. <laughs> Lan siktir git. Vallahi gitmiyor mal. Oğlum nereden mal var o beni buluyor. Yaz hadi neymiş o?
Bağırır şimdi ağzıyla.
Hani oğlum yazmadın ki ne?
Yazdım, görüşürüz.
Ha mal la tam bir.
Şimdi sevgili
Hadi bakalım.
Ya yer değişelim mi? Çok yakınım ben.
Ya sabah yapmayıp gelip burada şimdi mi yapıyor ben yayındayken? Oğlum ne mal adamsınız la. Lan yemin ederim var ya, Allah Kur'an çarpsın beyniniz yok ha, Kur'an çarpsın la. Lan oğlum yani zamanlamanıza sokayım ya. Yeter yeter. Ali dayı eve gelin. <laughs>
Gözde hep böyle izlerken videoyu hep şöyle bir serzenişte bulunur. Salak mısınız? Niye o terk edilmiş yere giriyorsunuz? Aptal gitsene diyorsun ya. Bugünkü konumuz terk edilmiş yerlere girerek başlarına inli cinli şeyler gelen insanların videoları abi. Sırf bunun üzerine bir video.
Ya ben hep diliyorum ki her sene doğum günümde mum üflerken Burki'ye cin çarpsın, <laughs> cin düşsün diye istiyorum.
Bu sessizde bu arada. Öyle değil mi?
Mikrofon işareti o, mikrofon.
Ses, he tamam.
Sen dur ya. Abi sen bir şeyler yapacaksın. Tamam çok kıpraşma, şey yapma, oynama, tamam mı?
Tamam.
Ağaçtan sonra mezarlık falan demişler herhalde. İki büyük bir ağaç diyordu. Bak şunları.
Neden mezarlığa gitmişler gece?
Anlatılana göre doğru mezarlıktayız şu anda.
Yani gece mezarlığa gidilir arkadaşlar. Bu bu kadar kötü bir şey değil. Ama sadece yani şöyle bir şey olsa mezarlıkta hani şey ışıklar mışıklar olsa gece ziyaret edilirdi mezarlık yani. Bu korkutucu bir şey değil ki ya.
O zaman mezarlık burada bir yerde olacak ya. Sağ taraf ya sol taraf ya karşımıza çıkacak.
Bu arada şu stil serisi şu kulaklığı da iyi ya.
Gibi geldi abi. Ne?
Sesi duydum.
Yardım edin mi?
Bu videoların şu piksel piksel olması beni tilt ediyor ya.
Yardım edin diye bir ses.
Sana vurabilirim ha. Haberin olsun.
Oha.
Onu satayım.
Etmeyelim.
Abi.
Etmeyelim abi. Bismillah, tövbe estağfurullah.
Oğlumu diri diri gömdüler. Yardım edin. Yardım edin ya oğlum diri
Bu ne ya?
China.
Miqaail seçim günü seçim yayını yap. Oğlum Miqaail deyince güzel oldu la. <laughs> Güzel oldu.
Seçim günü seçim yani yaparız arkadaşlar. Niye yapmayalım? Yaparız yani.
Nerede kadın?
Bir anda çıkacak.
Giriş nerede? Giriş nerede? Giriş nerede? Abla. Ablacığım sen iyi misin?
Bu ne ya?
Oha yanına gidiyorlar lan.
Ya Burak sen de nasıl beni sakinleştireceksin ya?
Biraz stres oldu.
Ay ter bastı.
Biraz sırtım gerilmeye başladı.
Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim.
TikTok'taki efekt.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası ne mezarlığı abi?
Bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden eşeliyordu ki? Bir şey Aa, dikkat ettiniz mi? Bak diğer mezarları bir göster abi. Hepsinde taş var değil mi?
Tek taş.
Kimin olduğu belli. Burada hiçbir şey yok.
Ne oldu ya?
<laughs> Bismillah diyor ya.
Ne oluyor ya? O ne be?
Oğlum gidemiyorum şu an. Bak neler oluyor.
Mı?
Oha.
Burak gel gel çıkışa gel. Çıkışa gel abi.
Ya.
Yani kadının ciddi manada orada şeyi de olabilir yani, anladın mı? Ciddi söylüyor da olabilir yani.
Ay bismillah bak sessizliğin ardından kesin bir şey patlar.
Evet.
Ne yapıyor kadın ya?
Allah yardım etsin bu arada bu gerçekse yani travmayı atlatamamış kadıncağız demek ki.
Gel Yasin gel. Tek başına durma orada gel. Gel.
Bu ne ya?
<laughs> Gerçekleştiriyor kör diyen kurgudur.
Tövbe estağfurullah.
Onun sikeyim içim irkildi lan.
Neydi bu?
Nerede ma? Evet.
Evet.
Yani güzel bir şeydi bence.
Oğlumu diyor.
Ya umarım gerçek değildir bu arada. Umarım şakadır yani. Çok acı bir şey çünkü.
Bu arada bu gerçekse, öyle bir kadın varsa Allah yardımcısı olsun.
Yani kurgudur büyük ihtimal ya.
Evet.
Gerçekten belli ki hani oğlumu diri diri gömmüşler diyor. Travmayı atlatamamış yani genç biri vefat eden.
Evet. Gecede mezarında oğlum gibi bir durum var.
Yani kafayı yersin bu arada yani Allah korusun.
Allah yardımcısı olsun. Peki,
Allah kimsenin başına vermesin evlat acısı.
Kadın gerçekten kadın değilse
Ciddi değil ya. Yalan söyleme.
Yeterince korkmayıp.
Yalan söyleme Burak ya abi.
Kadın ne olabilir Burak?
Kadın bir o şey. <laughs> Ben kötü bir şey cümle kullanacağım şu an.
Fırtınası, biraz da beyin fırtınası.
Ruhani bir varlık.
Ne kadın hayalet mi? Kadın kot ceket giymiş bir hayalet mi?
Kot ceket mi giyiyorduk?
Kız bir cool durdu la niyeyse söylerken.
Allah acil şifa versin ablamıza diyelim, evet.
Ama ürkütücüydü.
Hoş değil.
Evet ve çok şey bağırıyor, içten bağırıyor.
Duramam da evet ya, o yüzden zaten oyun gibi gelmedi. Çünkü ağlayışlar, yakarışlar çok gerçek yani, korkunç.
Yarram hayalet ne o? Casper mı bu?
Videonun zaten kadının gözüktüğü kısımlarda bazı filtreler atmışlar.
Çok bakış açısı var aslında.
Orada büyük ihtimal korku unsuru olarak değil, kadının yüzü gözükmesin diye onu atmışlar.
Aa, evet, fark ettim onu.
Kadın yüzünü zaten hiç göstermiyoruz. Arkadaşlar birkaç tane kuralımız var bugün özel. Bir, kulaklığı çıkartmak yasak. Ne kadar korkarsan kork. Gözlerini kaçırmak yasak. Ekrana bakmak zorundasın abi.
Yaparsam ne yapacaksın?
Kızın şey kulaklık kızın anneni siki. Kulaklık kızın kafasında niye değişik durdu la?
Ya bir şey yapamam da yapma lütfen yani. Rica olarak.
Oğlum ben konuşamıyorum ha. İki kelime şey yapamıyorum yani. Buralar kliplendirilsin, ben yayın şeylerini atacağım kesitlere.
Tabii bu biraz şey gibi oldu. Bununla ilgili ben sana şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi bir grup arkadaş ormana gidiyor. Ormanda bir tane arkadaşları kayboluyor. Bunlar da arkadaşları ararken terk edilmiş bir ev buluyorlar ormanın içinde. Ve onun içine giderek kameralar arıyorlar. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Arkadaşlarını terk edilmiş bir evin içinde arıyorlar. Ormanın içinde.
Evet.
Anladım canım.
Ya hayır ya. Bu arada Nova Prospect'in yeni videosunu izleyeceğim bu videodan sonra.
Duydun mu? Ben vuracağım sana.
Vurma. Ben de refleks olarak şöyle.
<laughs> Yapmasak.
Kadına hiç el kalkar mı ya?
Bu sessizlik hayra alamet alamet değil.
Hayır alamet alamet mi? <laughs> Korkudan manyak oldular ama.
O ne be? Benim beynim bir şeyler ekliyor videoya bence.
<laughs>
I hear him. I hear him. I hear you.
Yani şöyle bir evde gece vakti bana doğru koşan biri olsa tokadı kodumuna yere sererim bu arada. Arkadaşım kardeşim fark etmez.
Niye yüzünü öyle yapıyorsun? Bakmayayım mı?
Elini çeker misin?
Oğlum manyak mısın? Ürküttü beni ya. Baba ne yapacaksın elini ya kızın? <laughs> Amına koyayım. Bırak ya nerede durursa dursun.
Bağırma. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne be? El izleri var.
Nutkum tutuldu şu an.
Diğeri de mi gitti? Abla tek mi kaldı?
Aha delirdi.
Altıma sıçarım ki orada. Ne var o ne?
Ama kulaklık çıkartmak yasak.
Onun satayım ne yapıyor lan?
Ne yaşandı?
Ay çok kötü bu arada.
Değil mi?
Aa, çok şey oldum ha. Ay beynim şey oldu.
Uf, yüreğim sıkıldı.
Yani bir geriltti beni.
Çok şey.
Orada Burak bağırır baba kardeşim kulaklığını çek bir şey. Beni şey yapar orada. Tezgalellendirir.
Allah korusun.
İnanmasan olmaz ya.
Gerçekten. Bu inanıyor. Kusacağım kız ne oldu?
Gözler midesi bulandı.
Ama çok korkunç değil mi ya? Bir insan hareket etmeden duvara bakıyor olması. Değil mi?
Yani psikolojisi bozuk olabilir arkadaşlar.
Sen
Duvara bakılabilir yani. Aleykümselam Ares Febres.
hayatında hiç şöyle bir şey gör mesela.
Yani ben geçen mesela Adem'i duvara bakarken yakaladım. Götüne tokadı bir koydum. Dedim sen mal mısın? Manyak ettin kendini iyice.
Arkadaşın evine gelmişsin, arkadaşın böyle duruyor.
İyi de video çekiyorlar yani, duramaz
Yani mahvederim o burnunu aslında var ya Adem böyle dursa duvardan geri seker. Neden? Çünkü burnu büyük.
mı? <laughs> Korkunç bu arada. <laughs> Tamam geri gel, geri gel. <laughs>
Ne oldu kız?
Videodan iyi de gerçekte karşılaşmak istemiyorum.
Sen stüdyoya giriyorsun mesela. Tamam ben böyleyim.
<laughs> Komedyen ya.
Ay çok kötü Burak.
Hani oğlum sen derse gidiyordun makara. Aa şey.
Aren. <laughs> Burak ya. Gerçekten Burak paranormal videosu çekiyor şu anda ve
Baba ağızdan kaçar ya. <laughs> Bana bir şey söyleme.
hiç hoş bir durum değil.
Büyüyü bozdu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kapat şimdi yayını. Hadi. Geliyorum Ankara.
Şimdi arkadaşın yok. Arıyorsun arıyorsun, ev var yani. Onun içinde olabilir sonuçta değil mi?
Ders seçimine gidiyordum. Malın çocuğu. Kendin dedin ders seçimine gidiyorum diye.
Girmez misin?
Salak gibisin aynı.
Girmem.
Benim arkadaşım kayboldu burada mı diye o kafayla gireceksin yani.
Tamam. <laughs> Gerizekalı.
Yapacak bir şey yok.
Ama mesela orada
Şimdi şey desem çok saçma olur. O anda muhakkak polisi yakınlarını araman lazım gibi bir şey söylemeyeceğim yani.
Ararım polisi, geçmiş olsun.
çüş. Birkaç filmde falan daha böyle görmüşlüğüm var korku filmde.
Kız niye o kadar bağırıyor ya?
Orada bir şeyler mi musallat oluyor acaba?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Şimdi ben size doğruyu söyleyeyim mi? Bu bir filmden görüntü.
Söyle. Tamam.
Filmimizin adı Blair Cadısı. Çok meşhur bir filmdir.
Biliyorum ben Blair Cadısı'nı.
Evet, 99 yapımı.
Ki ben korku filmi bilmem. Biliyorum.
Bir kilise. Sen git, yıllardır içine girilmemiş kiliseye gir abi.
Hadi bakayım, hadi girsin artık ya.
Neden ya? Neden ya?
Işıklar geziyor.
Üf.
Felaket. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Hazırsın.
Just made my way into this.
Creepy.
Tek başına mı girmiş bir gerizekalı?
Creepy looking church.
Oğlum tek başıma beni var ya sikim, ben yine gitmem o. Amına koyayım.
O ne lan?
Allah'ım be yarabbim. Kilisede şey olan anladın mı? Korkak mısın lan sen? Ya bir siktirin gidin kardeşim. Ne korkaklığıyla alakalı bu. Ben korkarım yani öyle tek başına kiliseye nereye gidiyorsun la baba?
Got the ceiling.
Sen gidiyorsun yani Ayton. Ya bir siktir git baba ya. Abartmayın yani. Oğlum yani kiliseye tek başınıza terk edilmiş bir yere gidemezsiniz yani. Bir cami mesela ne kadar terk edilmemiş de olsa gece yarısı bir camiye gidemezsin yani. O kadar şey değilsin.
Kilisede ne işin
Ayton şu karanlıkta yanımda olsa tek yumruk atarım sana bir.
var ya?
Allah'ın evi değil mi? Yani Allah'ın evi olabilir ama korkulu yani. Korkulur. Ben korkarım. Abi araya. İzlemem. Para verin giderim. Senden bir sikim olmaz kanka. Sen de bir yarrağıma gidemem. Lütfen abi. Kilise demişken geçen kilise papazı.
Kömür gözlüm şimdi nerelerde?
<laughs> Salak. Tamam neyse şuna bakalım hadi siktirin dedim.
Bu bir şey işi de kötü mesela. Sadece bir yeri yuvarlak için alıyor ya.
Place is massive.
O biraz korkutucu hissettiriyor bana.
Görüyor musun?
Bir şey var evet. Ne o?
I thought I could see a pair of eyes then.
Ne var?
Orada bir şey var. Anons.
Hani?
I've got to watch out for these holes in the floor right here.
Önüne baksana.
Bu sesler korkutucu ama.
Falling through. What is this?
Ne?
Ne oluyor lan?
What the hell?
Ne olacak? Ne çıkacak? Çok mu korkacağım?
That scared me. But there's quite a lot of pigeons in here.
Yani onlar şey kuruk kuruk diyen onlar şey güvercin.
Oh wow, check that over there.
Korkan yani ne bekliyor buraya giderken?
Başım ağrı girdi.
Just think people would have been christened here once.
Bir şey var orada. Ses var orada.
What the hell?
Oğlum sikeyim. Yandan bir şey geçti lan. Oğlum duvar mıydı lan o?
Bir şey var orada. Ses var orada.
What the hell?
Aa.
Just think people would have been christened here once.
Bir şey var orada. Ses var orada.
What the hell?
Anneni yağlayayım. Aha. Ananı sike. Ben bir 5 saniyeyi alacağım, bir saniye. 0.5.
Just think people would have been christened here once.
Bir şey var orada. Ses var
Lan
What the
orada.
dönder kamerayı artık amına koy.
hell?
Aha bak gördün mü? Gördün mü? Ne kolonu, böyle kolon mu olur amına koy? Bir nerede la? Ha.
Köpek sesi.
Aynen köpek kanka ya. Bir anda şuradan koşsa var ya, <laughs> ananı avradını sik.
O ne? Bu kuş değil ki. Kuş sesi, bu ses korkutucu.
Is that a pigeon?
Ya ciyak ciyak ses çıkıyor. Hangi güvercin böyle ses çıkarıyor ya? Bebek ağlama sesi gibi bir şey
Abi sesini biraz açar mısın?
var. Korkarım. Ne var orada? Sağda bir şey mi var? Ağlama sesi bu.
Is that a pigeon?
Bok güvercin.
Hello?
Dayı neyi bekliyor ya?
Kapı kapanıyor.
Hello?
Hayır ya. Bu adamın sesi korkutucu.
Arkasından çıksa au.
Beni korkutuyor bu adamın sesi.
Görüyor musun? Gördün mü sen?
Ne oluyor?
Gördün mü Burak? Nasıl görmüyorsun?
Asiktir lan, o kadar da değil amına koyayım ya. Asiktir bu ne ya? Ya Allah'ım yarabbim. Kör diye kurgudur. <laughs>
Var mı orada? Var.
Oh my god. Ya oradan ya kimse kusura bakmasın da.
Lan zaten orada bir şey yok ya.
Ki ne işi var abi yani gece gece?
Aa.
Adamın tepkiye bak oğlum, ne oluyor amına?
Gel. Önüne çıkarsa ne yapacağız? Ha, çıkmadı.
Bitti ya. Bu kadar.
Behind this is they built it.
Lan bağırma. <laughs> Şeyi hatırladınız mı? Omegle dayıyı. <laughs> O bağırma lan. Ne bağırıyor amına koydum.
Near the river, and it's rumored that there was ancient Indian burial sites here. This place has been cursed. There's been numerous mysterious, crazy deaths that's happened here. Shh.
Deli dürtmüş gibi gece gece ya.
What is that?
Dude, that sounds like it's coming against that wall.
Jump scare. Jump scare. Korkmayacağım.
Jump scare mi? Jump scare. Jump scare.
Ki.
Hey jump scare.
Korkmayacağım ki.
Yani
Hello?
Duyuyor musun?
Duyuyorum. Ne oluyor ki? Bir şey mi oluyor? Ha, güp güp sesler geliyor. Vallahi fark etmemişim.
Yani biri işiyor.
I'm gonna get out from right at the edge of that.
Bayağı büyük ayakmış olması lazım gelenin.
Something's coming this way.
Ne oluyor?
Ses yaklaşıyor.
It's getting closer.
Yukarıda mı? It is getting closer.
Bu ne?
Yukarıdan biri vuruyor.
They are.
Oo, koşar adım geliyorlar. Burkito.
There's gotta be more.
Bir anda pow diye çıkacak.
Koşuyor ha.
Abla neden bağırıyorsun amına koyayım? Videoya odaklandır sen bizim altımıza mı sıçalım istiyorsun?
Man, this is creepy, Tim.
Ananı sikeyim.
Abi niye giriyorsunuz buralara
Guys, we're gonna get out of here. I think it's time to wrap it up. I don't know what kind of danger we're in. I'm pretty sure someone's here, and I do not know what their intentions are, nor do I want to find out what their intentions
Hayır.
Öyle sikeyim.
Dude, that come from over here.
Ya hayır ama bak o böyle şeyler yoktu.
Hareketi yapmayı nereden öğrendin? Amına soktumun kuşu. Sana kim öğretti? Küçücük kafan var. Küçücük beynin var ya senin piç.
10 bitin için teşekkür ediyorum.
Nereden öğrenmiş olabilirsin ya?
Aramıza hoş geldin. Oğlum ben mal mıyım la? Arkadaşlar ben mal mıyım? <laughs> Lan bak ciddi söylüyorum, bende bir mallık mı var? Aramıza hoş geldin ne alaka? Daha demin çocuk takip etmedi, aramıza hoş geldin takibin için teşekkür ediyorum dedim. Yani ben iyi değilim ya. Psikolojik sıkıntılar var. Acilen Nova Prospekt izlemem.